Tabii Karmi Köyü'nü anlatmak yeterli değil. Biraz size fikir vermek istiyorum. Muhteşem doğayla bezeli bu köyümüzün içerisinde çok güzel taş patika yollar var. Yani bu yolların arasına girip kaybolup keşfe çıkabilirsiniz. Çok güzel, bakın her şey tarihi doğal dokulara uygun, Akdeniz mimarisine uygun. Buranın en güzel yanı da bu. Zaten benim en sevdiğim şey, bakın şimdi göreceksiniz bu renkli kapılar, eski kapılar, eski doku. Burada başka bir kapı. Ya adeta başım dönüyor. İşte burada başka bir yapı. Bakın burada ne demiş? Everyone who passes through this door brings happiness. Buranın önünden geçen herkes bize mutluluk getirir. Ne güzel bir temenni. Bazıları gelerek, bazıları giderek demişler. Çok güzel şeyler var burada. Yani benim başım dönüyor açıkçası burada gezerken. Şimdi şurayı da göstermek istiyorum. Ben burayı çok severim. Ya benim özellikle nefes almak için geldiğim çok güzel bir mekan burası. Buranın çok güzel bir nilüfer havuzu var. Bir de aradan böyle şırıl şırıl akarsuları göreceksiniz. Ya şu evin lütfen bir görüntüsünü çek. Allah aşkına. Ben de şunun başında durayım. Ve buradan da artık bir hoşça kal diyeyim. Evet efendim. Buraya gelmeniz, burada yaşamanız için çok sebep var. Ve tabii ki her zaman güvenebileceğiniz bizim gibi dostlarınız her zaman burada yanı başınızda her konuda yardımcı olmak üzere. Sadece gayrimenkul için düşünmeyin. Çünkü bizim için önemli olan iş yapmak değil, uzun vadeli, uzun soluklu güzel ilişkiler kurmak. Efendim, bugünlük benden bu kadar. Tabii bu tanıtımlara devam edeceğiz. Sevgili yardımcım fırtına gibi esen Bora Boran'la beraber. Çok teşekkürler.